Herkese merhaba. Şimdi buradan sesleniyoruz. Ey halkı Müslüman olan ülkelerin devlet başkanları. Gazze'de bir insanlık dramı yaşanıyor. Elindeki sayısız son teknoloji silah ve bombalarla Gazze'ye saldıran İsrail hiçbir hedef ayrımı yapmadan tüm Gazze'yi, iki milyonu aşkın insanı öldürüyor, yok ediyor. Hem de dünyanın gözlerinin önünde, hem de sizlerin gözlerinin önünde. Küçücük Gazze'de iki milyon insan bebeklerine, çocuklarına, yaşlılarına, hastalarına, kadınlarına, sivillerine, hayvanlarına, eşyalarına, evlerine, tarlalarına, iş yerlerine kadar aralıksız bir şekilde kitle imha silahlarıyla, bombalarla yok ediliyor. İsrail aralıksız bir şekilde hiçbir insani değer ölçüsünü hesaba katmadan Gazze'yi bombalıyor, helak ediyor, imha ediyor. Okulları bombalıyor, pazar yerlerini bombalıyor, camileri, kiliseleri bombalıyor, hastaneleri bombalıyor, yahu evleri bombalıyor, tarlaları bombalıyor, iş yerlerini bombalıyor, sivilleri bombalıyor, gazetecileri bombalıyor, çocuk parklarını bombalıyor, topyekün bir ülkenin üzerine bomba yağdırıyor. Hiç kimseyi ayırmadan, hiçbir insani ölçü ve hukuk tanımadan bombalıyor, bomba yağdırıyor. Ardına tüm Batı dünyasını almış bombalıyor. Kimse de buna dur demiyor. Ey halkı Müslüman olan ülkelerin devlet başkanları! Şimdi buradan sizin insani ve İslami vicdanınıza sesleniyorum. Gazze ölüyor. Gazze'liler ölüyor. Hem öyle bir ölüyor ki tüm dünya bir film sahnesi gibi izlerken herkesin gözlerinin önünde ölüyor. Peki vicdanınız ne durumda? Vicdanınız bu işe ne diyor? Size ne diyor? Gazze'de çocukların başlarına bombalar yağarken kendi çocuklarınızı o bombalardan birinin yıkmış olduğu enkazın altında bir hayal edebiliyor musunuz? Hayal edin bakalım. Gazze'de hastaneler bombalanarak yıkılırken, bombalanırken kendinizi o hastanenin bir odasında tedavi edilmeyi beklerken hayal edebiliyor musunuz? Gazze'de camiler, kiliseler bombalanırken kendinizi o ibadethanede ibadet ederken, dua ederken hayal edebiliyor musunuz? Gazze'de okullar bombalanırken kendi çocuklarınızın o okulların birindeki sıralarda o esnada bombalama esnasında derste olduğunu hayal edebiliyor musunuz? Gazze'de pazar yerleri bombalanırken kendinizi o pazarda, o sırada, o esnada alışveriş yapmaya çalışırken hayal edebiliyor musunuz? Gazze'de evler bombalanırken o evlerin birinde ikamet ettiğinizi hayal edebiliyor musunuz? Peki şimdi dönün vicdanınıza, bir insan olarak, Gazze'de yaşayan Müslümanların dindaşları olarak artık bir şeyler yapmak gerektiğini düşünmüyor musunuz? Gazze'de haftalardır ekranlardan film izler gibi bir insanlık trajedisi izliyorsunuz, izliyoruz.
Gazze'lilerin başına bombalar yağıyor, yağmur gibi, sağanak gibi. Sınırlar kapalı, canlarını kurtarmak için gidecekleri bir yer yok. Karınları aç, yiyecekleri gıda maddesi yok. Susamışlar, içecek suları yok. Karanlıkta kalmışlar, aydınlatacak elektrikleri yok. Hastalanmışlar, yaralanmışlar, tedavi için hastaneleri yok, ilaçları yok. Bir insanın yaşayabilmesi için gerekli asgari düzeyde hiçbir şeyleri yok. Ama az sonra başlarına bir bombanın düşmeyeceğinin garantisi de yok. Peki bu yokluklar altında hayata tutunmaya çalışan o insanlara vicdanınızda küçücük de olsa bir yer var mı? Ey halkı Müslüman olan ülkelerin devlet başkanları! Lütfen artık bir şeyler yapın. Artık kınamayı, protesto etmeyi, barış çağrılarıyla yetinmeyi bir kenara bırakın. Artık temennilerde bulunmaktan daha fazlasını yapın. Artık bu katliamı önlemenin asıl sorumluluğunun sizin boynunuza bindiğini görün ve gereğini yapın. Lütfen şu anda Gazze'de devam eden soykırımı durdurmak için yapabileceğiniz her ne varsa yapın. İsrail'i durduracak hangi adımlar varsa o adımları atın. Lütfen Filistin'in haklarını, Filistin'in hukukunu, Filistinlilerin hukukunu tanıyın. Her platformda dile getirin, savunun. İsrail'i durdurmak için Siyonistlerle, İsrail'le doğrudan veya dolaylı iş tutan, ticaret yapan her kişiden, her kurumdan, her şirketten, her devletten hesap sorun. Gazze'nin imarını Siyonist sermayenin boynuna yükleyin ve bunun için adımlar atın, kararlar alın, uygulamalar başlatın. İsrail'e ambargo, boykot ve benzeri her türlü yaptırımları uygulayın. İsrail ile diplomatik ilişkileri kesin, ticarete son verin. Lütfen Birleşmiş Milletler tasallutuna karşı, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin dünya barışı ve güvenliği üzerindeki, dünyanın üzerindeki hegemonyasına karşı, Siyonizme karşı, küresel habis güçlere karşı, Gazze'nin işgaline ve Kudüs'ün esaretine karşı, Amerika-İsrail oyunlarına karşı dünyanın sivil vicdanını harekete geçirin. Dünyanın tüm sivil toplum kuruluşlarını bir araya getirin ve ortak bir Gazze destek ve insani dayanışma çalışması başlatın. Lütfen haksızlık karşısında susan dilsiz şeytan gibi olmayın. Gazze'deki masum insanların öldürüldüğünü görmekten, bunu izlemekten, buna karşı sessiz kalmaktan, çaresizlikten inim inim inleyen o mazlum insanlar için bir şey yapmamaktan, yapamamaktan artık utanın. Lütfen Gazze'lileri hapsedilmiş olduğu bu ölüm çemberinden çıkarmak için, bu ablukanın, ambargonun kaldırılması ve saldırıların durması için harekete geçin.
Lütfen insanlık sınavını insan olma erdemliliği ile kazanın. Lütfen temenni makamında değil, icraat makamında olduğunuzun idrakında olun ve ona göre davranın. Pısırıklığı ve korkaklığı bırakıp Gazze'ye yardım için ordularınızı hazırlayın ve harekete geçin. Lütfen halka ve hakka hesap vereceğinizi asla unutmayın. Gazze'deki mazlum insanların akıbeti sizin vereceğiniz kararlarla şekil alacak. Tarihe nasıl geçeceğiniz de sizin kararlarınıza bağlı olacak. Şimdi yerinizi, safınızı, duruşunuzu belirleme ve gösterme vakti değilse ne zaman peki? Evet, bir yayının daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu paylaşmayı, beğen butonuna tıklamayı, yorum yazmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni bir yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın.